Hocam tebrikler. Tur son dakikada geldi. Nasıl bir mücadele geçti? Nasıl değerlendirirsiniz?
Bir defa Sakaryaspor'u, Taner Hoca'yı ve daha önceki hocalarını, kulübünü bütün seneki başarıları için, buraya kadar geldikleri için tebrik ediyorum. Çok önemli bir şey. Tek maç zor bir sistem. Burada Sakarya şehri çok güzel bir şehir. Ee, eğlenmek üzücüdür tabii ama onları gönülden tebrik ediyorum. Verdikleri mücadeleden dolayı Sakaryaspor oyuncularının da. Bize gelince e, iyi mücadele ettik. yüz yirmi dakika boyunca e, bir gireni çıkanıyla hep bunu söylüyorduk. Beraber oynamak, beraber hareket etmek ama cesaretlice korkmadan sahanın her yerinde pas yapmak, iyi reaksiyon göstermek kaybettiğimiz toplara. Kolay değil. Tek maç oynuyorsunuz. Bir hatanın telafisi yok. E çocuklarda tabii Eyüpsporlu oyuncular iyi bir oyuncu grubu vardı. Çok büyük başarı beklenen bir oyuncu grubu vardı ki çok başarılılar ama bu ister istemez ekstra bir baskı yapıyor. Halbuki futbol böyle oyun, böyle bir oyun değildir. E, beraber hareket edince, topa doğru hareket edince, iyi pozisyon olunca, iyi mücadele edince kazanıyorsunuz. Hiç geri adım atmadık. yüz yirmi dakika ben oyuncularıma uzatma uzatma hiç fark etmez. Sürekli gol atmak için, uğraşmak için, sahanın her alanında pas yapmak için. Hatta Ömer onu söyledim. Birkaç tane uzun vurdu. Biz yüz yirmi de olsa, ilk dakikada olsa oyunun anını doğru oynayacağız. Ama kimseden çekinmeden pasa, cesaretli oyuna devam edeceğiz. Doğru parselizasyonla. Oyuncularımı gönülden tebrik ediyorum. Bugün benim teknik direktörlük hayatımda bana çok özel bir gün yaşattılar. Ama bugün eğleneceğiz. Yarın sabah çok önemli bir Bodrum sınavımız var. Hemen ona hazırlanacağız. Bugün eğlenmek, kutlamak, dua etmek, şükretmek onların hakkı. Ama yarın hiçbir şey bitmedi daha. Sadece bir tur geçtik.
Hocam oyun sisteminiz yavaş yavaş oturuyor mu sizce? Şimdi iki galibiyette, ikinci galibiyet de geldi. Neler söylersiniz?
Şimdi eğer oynatacağım oyunu ben üç haftada beş haftada gerçekleştiriyorum dersem size bilin ki yalan söylüyorum. Futbol oyunu yıl, uzun yıllardır beraber oynayan, pas açılarına kadar doğru pas açıları, reaksiyon, blokların beraber hareket etmesi, bunlar çok büyük alışkanlıklar. O yüzden zamana ihtiyacımız var ama bizim doğru örneğimiz Başakşehir Kulübü gibi. Başakşehir Kulübü gibi doğru örnek olup e, beraber hareketli bir kulüp kültürü yaratmak istiyoruz. Eyüp çok güzel bir semt. İstanbul'un en güzel semtlerinden biri. Eyüpspor'u inşallah ileride Avrupa'ya taşımak istiyoruz. Onun için de acele etmeden sağlam adımlarla inşallah bu sene zaman kaybetmeden lige çıkmak istiyoruz. En doğru adımları atıp ama oyun gücünden asla vazgeçmeyerek.
Alpa
Çünkü bazı şeyler açıkçası birincilikte kolay değil. Gündüz dörtte o statlarda, şehir statlarında, kuru zeminde oynamak inanın futbolun kalitesini yüzde elli altmış düşürüyor. Bunu futbol oynayan, futbolun içinden gelenler ne demek istediğimi çok iyi anlayacaktır. İşte oyuncularım otuz bin kişinin önünde bugün muhteşem bir oyun oynadılar. Dediğim gibi önemli olan bu.
Alparslan'ın golüyle ilgili neler söylersiniz hocam?
Takım halinde kazanılır futbol.
Ben onlara hepsinin yüzüne hangi oyunu oynamak istediğimi, hangi sistemde oynamak istediğimi, neden hangisinin oynadığını açıklıyorum. Oyuncularım da sağ olsunlar bana inanıyorlar ve gireni çıkanı iki maçtır aslan gibi oynuyorlar. Zaten böyle başarıya ulaşılır. Bir olunca takım olunur. Bugün de en güzel örneğini gösterdiler. Alparslan'ı da tebrik ediyorum. Futbol bu anlar için güzel, muhteşem bir gol attı. Türk futbol tarihindeki en güzel gollerden birini atmıştır belki.
İletişiminiz de çok iyi olduğunu görüyoruz oyuncularla. Alparslan da e, golü size hediye etti.
Ben, ben, oyun, ben, ben oyuncularıma asla yalan söylemem.
Yanınıza geldi.
Takımın teknik patronu benim ama onların arkadaşlarıyım. Onların insani olarak dostlarıyım. Onların insanları, sağlıkları, aileleri benim için her şeyden önce gelir. Önce benim için insani değerleri önemli. Sonra futbolcular. O yüzden bunu biliyorlar ve buna göre hareket ediyoruz.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.